Ölümüne yımanacağız.
Oregon eskiden daha iyiydi ama. Valla.
Oregon şöyle düşünüyorum abi. Eskiden ben de öyle düşünüyorum da şimdiki Oregon bence daha iyi ya eskisine göre. Yani şimdi şöyle bak ama şunu da düşünmek gerekiyor şimdi. Alt katta mesela eski Oregon'u tercih ederim ama diğer saatlerde Oregon'u tercih ederim şimdi yani.
Hı.
Üst katta çünkü eskiden üst katta soğunmak imkansız. Acayip kötü bir soğuması bence.
Yok lan.
Ben hiç soğunmuyorum.
Eko varken savunuyordum. Eko savunuyordu.
Ben savunamıyorum hiç orayı ya. Başaramadım yani o zaman. Hiç Oregon'da maç kazanamadım ama.
We need to locate a bomb.
Şimdi de kazanamıyorum da yani. Yine daha iyi bence eskisi ya. Ama en kötü rework bence şey ya. Ev rework'ü. Ev ve şey ya. Aynı şey. Ev en kötüsü ev yani aynı şey.
Ya oğlum şu Hibana ve Eko'nun
En kötüsü ev.
Drone has found a bomb.
geldiği sezonki map var ya.
Şey neydi onun ismi?
Onu niye dereceden kaldırdılar ya? Çok mükemmel map amına koyayım.
Yani niye kaldırdı? Şu yüzden kaldırdı kanka. İşte belli şey var mı? Belli bir standartları var anladın mı? Mesela map'te room'u atabiliyor musun? Room'u atarken rotasyon açabiliyor musun işte böyle anladın mı?
10 seconds to go.
Ona göre çıkartıp şey yapıyorlar işte anladın mı? Ya eski map kanka çok spam noktası var ya o map ya.
Insertion in 5 seconds.
Acayip spam noktası var yani oynanmaz bu map'te yani.
Hı.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Çıktığın her yer spam'a bakıyor yani. Nereye baksa spam yiyorsun yani.
Paranoyak oldum o map'e oynaya oynaya.
Kamera var bu sırada. Söyleyeyim mi?
Fuck.
Ya ben de. Aa! Adam garajda. Öldü.
Öldürme yardım aldım. Vurmuşum lan adama.
Korktum oğlum.
You have dropped the
Sen üst kata çık.
Gel.
Çık.
defuser.
Sen balkona çık. Ben şey yapacağım. Pencereye nasıl açacağım.
The defuser has been secured.
Balkona çık sen. Oğlum helal. Şeye çıkıyor. Aç kapıyı ben oraya şey atayım. Zaten aç kapıyı EMP atayım ben oraya. Küçük oda nerede kalıyor onu da söyle de. Oda nerede kalıyor? Tamam gördüm onu bekle çekeyim.
Basket.
Alamadım mı?
Sen basketçi misin be? Bir tanesini aldım.
Tamam aç sen ya. Bekle ben hatta geleyim bir tane daha atayım. Al bir tane daha atayım. Sen odan oyna. Ben camdan oynayacağım. Kamera var sana ona göre oyna.
Aa trik yaptı. Gitti hepsi. Amına koyayım çocuğu, geliyorum oraya.
Bandit oda, bandit oda, bandit oda. Bandit şeydi.
Aldım banditi.
4 last operator standing.
Ace'imi çaldın.
Benim ibanalarım. Benim ibanalarımı kırmayacak ha. Dur diğerini de çalayım.
Ben Ace'imi niye çalıyorsun? Utanmıyor. Kursan kanka bomba sende.
Kuruyorum ben.
Ace'imi çaldın farkındasın değil mi? <laughs> Ace'imi çaldın
Op 4
Lan tam
ya.
neutralized.
kuruyordum.
Mission successful.
100 puanı da alıyordum.
Kanka var ya of.
Hmm.
Çek lan tek dayı bana ya.
Ay Hibana'nın Hibana main abiciğim.
Defi salayım mı sana? Salıyorum, hazır mısın? Ya da boş ver yani.
Yok bana salma ya. Ben kalıyorum orada. Geç kalıyorum. Siz içeride oluyorsunuz çoktan.
Ben de pencereden sağarken ya kanka defi düşürmek istemiyorum işte ben de.
Ben dışarıda oyun. Bak Hibana'daki silahtaki aim'im hiçbir silahta yok. O kadar iyi aim'im var ki bana da bak.
Ya
Yemin ederim.
bana güzel ya.
Mükemmel silah ya. Çok hızlı açılıyor. En sevdiğim. O yüzden Rook'u da çok iyi oynuyordum.
Use your drone to locate a bomb.
Ekok varken. Çok hızlı açılıyordu. Doc ve Rook'u. Ama Doc'u oynamayı sevmiyordum. Çünkü Doc'ta impact yoktu. Onu da iyi oynuyordum. Sonra kaldırdılar.
Alt kas işte yani.
Dedim amına.
Be advised your drone has located a bomb.
Doc'lar niye Ekok'u kaldırsa ama çok OP oluyordu. Bu arada iyi ki Montaigne almamışım.
Kanka spam yiyordu herkes ya.
Kafama atarlardan.
<laughs> Abi ya. Onu çekmişler.
Yine şey ama koyayım. Şey düşmanları.
O işte bak. O işte var gitti.
Oryx ne yaptın birader be?
Şeyden de o şey Mevki'nin oradan da o. Ha bunlar taktik yapacaklar ya.
5 seconds before insertion.
Tamam işimize gelir ya. İşimize gelir.
Bunlar bu trik yapıyor amık ya.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Kuruyor değil onu.
O spam'a çıkabilir sırada.
Çıksın sıçarım ağzına.
Drone atsana bir tane önden. Yemlesene bir tane drone at. Tamam Zofia yemliyor.
Bir
Zofia yemliyor. Zofia yemliyor. Aynen kanka ya kesiyorlar. Bak nerede bizim? Nerede adam?
Burada.
İnce ince. İnce ince. İnce o. Onu sağda tamam. Aç sen aç. Aç bunu. Aç sen bunu. Açma da. Ben drone yap.
Trik yapacak ama. Bir tane yollayayım önceden.
Attım sen at. O X ince ya. Saldım ben onu zaten. Jäger var burada. Küçük oda. Jäger var şurada.
Lan çekil Zofia. Ananı sikeyim.
O işte spot diyorum, spot diyorum, spot diyorum, spot diyorum.
Adam önümden geçti.
Jäger geliyor, Jäger geliyor, spot. Yapma ya. Tamam o ikisi öldü. Defi saldım sana.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been recovered.
Dur benim iyi bir açım var. Lan Sans çekil.
Ya başla. Agresif fikrim dedim ya. Motiviz yok ya kanka bir şey yapamıyoruz.
One Tap'i izle, One Tap'i izle, One Tap'i izle.
Termite eli gördük kanka yol at. Hızlı. Yolun ben bilmiyorum.
Dur dur.
Bizi termite ele alacak galiba. Bak solundan Jäger pikti aynen. Helal helal helal. Termite bir helal geldi. Tam helal gördün ki helal alırsa maç sizde. Helal alırsa maç sizde. Çok doğru oldu.
You must recover the
Ananı sikeyim
Yapma be.
defuser.
ya. Türk vatandaşı.
Friendly, last operator.
Adamın ismi Türk vatandaşı.
Op 4 last stop standing.
Helal oğlum hadi.
Böyle isim.
Plus kaldı hadi. Termite you can do it. Don't bak.
Geliyor lan adam.
Yapma be.
Ah be.
Op 4 eliminated all
Tam
Tamam neyse, enti.
friendlies.
Üst katta çıktı.
orayı bıraktı.
Montimiz yoktu ya, ondan kaybettik ya. Montu yazdım burada.
Pilav yiyordum. Ağzımda tam elimi pilava götürdüm, geldi orası çocuğu ya. Kaşığa götürdüm elime.
Can you take it bana? Thank you dude.
Dur.
Üst katta çıktı galiba ya. Sen yine aynı yeri aç kanka.
Şu an hissediyorum sana ASMR videosu çekiyorum.
Yantan alsak maç bizde bu sırada.
You need to locate a bomb.
Oo, göbeğime buz gibi limonata döküldü. Çok
Oh.
üşüyorum ama ne olsun.
Ne bileyim ben oh dedik dediğim oldu.
Sen kaçta ya, senin kaç dakikan kalmış? 35.
Ya dert etme kanka. Kesti almış ya. No. Vatan haini de.
Advise your drone has located a bomb.
<laughs> Kesti de almazsın oğlum. Ondan sakın ya. Engelli küçük kesti almış ya. Yapma be. Sen bana el atsana de. <laughs>
Bir bana aylama.
Hayır at başta. Açarım şaka.
Sledge var ya oğlum, Sledge'e
10 seconds.
Açarım açarım.
söyle.
Sledge açmaz ki şimdi. Açarım ben, sıkıntı ya, açalım.
5 seconds before insertion.
İyi, drone save'liyorum.
Seve seve.
You've located a bomb.
Ah.
Make your way to its location and defuse it.
Garajdan yine adam bakar mı?
Kafamıza sıkıyordu. Son anda vur.
Garajda barikatlar kırılmış. Sen çık üst kata.
Dur ben mükemmel taktiğimi yapayım yine. Fevkalade.
Mute var bu sırada bir de ekstra olarak.
Hop.
Ben de geliyorum. Aç kırıp böyle. Bir de don at. Safe mi diye.
Lan adam var lan.
Nerede?
C4 gidiyor lan.
Nerede adam? Adam nerede?
Küçük odada.
Yapma. Adam nasıl küçük odada?
Ananı sikeyim.
Kanka bana da niye böyle kör ediyorsun? <laughs> Niye kör ediyorsun? O çok zor bu sırada. Öldü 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 <laughs> öldü tamam.
Bir tane daha adam var, dikkat et.
Kapının orada mı? Pikliyor mu?
Dur bende o. Bitti. Hadi aç şurayı.
Tamam karşı.
Attı mı teçir? Fırlat.
Attım.
Açamıyorum.
<laughs> Adam beni kör ediyor ya. <laughs> Beni kör etti adam ya. Yataktan mermi geçtiğini de öğrenmiş oldum bu sırada.
Türk vatandaşı be.
Türk var.
Oyuncu oğlum.
Ya. Helal. Nerede kesti Jagger?
Burada.
Bir kişi öncü, bir kişi öncü, gir gir, bir kişi öncü, bir kişi öncü, gir.
İncir nerede? Oğlum İncir nerede? Bombayı alsana Nemesis. Gir içeri kanka, bombayı kuracağım ben şimdi.
Gel kur.
The defuser has been secured.
Sıkış 19 ping oluyor. Almanya'da oturuyor.
Yo, bu Alman, Alman bu. En sevmediğim orospu çocuğu tip.
Almazsa kanka.
En sevmediğim.
Almazsa <laughs> 17 üstü vardı en az. 17 üstü vardı.
Almanya'da yaşayıp Türkiye'ye tatile geliyorlar. Sorarsan en Türk orospu evladı o.
Smoke mu oynayacaksın? Aha smoke oynayacağım. Ben sana Smoke'da ne yapacağını tutuyorsun değil mi? Burada bir taktik vardı.
Yes.
Tamam.
Ama sumo elit bir salayım adama. Sonunda alırım.
Tamam çek çek çek. Smoke çek.
Saldım adama. Adamda elit var birader.
<laughs> Kameraya çekti adam. <laughs> Smoke eğitim nasıl kameraya çekeyim dedim.
Adam bana alfalık yaptı. Çok mutsuzum. Matella o.
Kanka.
Neyse ya, impact'te olan iki kişi var sanırım.
Secure the bomb.
Onlar açsın, ben gidiyorum.
Sen aç yine rotasyonu oraya kanka, aç bir tane. Sen oraya kendini rotasyon açman gerekiyor.
Oğlum çok güzel rotasyon. Bak kalp yaptım. Mükemmel rotasyon açıyorum.
Gel kanka.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Neredesin kanka? Ya kapatmışlar burayı. Fuck. Nemesis gel gel gel. Şuraya kalkan at. Nemesis gel. Kalkan at buraya.
Geliyorum. Oraya mı atayım, emin misin?
Ha oraya at. Kapattılar. Diğer tarafı kapatmışlar kanka.
10 seconds to insertion.
Yapamazsın bir şey. Ben seni merdivenden koruyacağım zaten. Melis'i de var merdivende.
Ben burada.
5 seconds.
Merdivende Melis'i de var, sana bir şey yapar. Hatta bak sen buraya bir tane rotasyon açabilirsin kendini istiyorsan.
Op 4 has located a bomb.
Kaçmak için hızlıca.
Get ready to engage.
Bekle. Reinforce yok burada. Sen kaçamazsın buradan. Kapatayım burayı senin için. Bak oraya Melis attı, sen orada oyna kanka. Arkanda da Melis var hem de tel var, sen sesini kasarsın onun. At. Kır şurayı da. Şurayı kıracağım. Şurayı kır. Şurayı kırman gerekiyor. Tamam. Eğer bir kişi öldü. Ben kameraya bakıyorum ama. Spot def düşmüş.
Oo, bunlar adam var.
Main'den basacaklar. Main'den basacaklar. Main basacaklar.
Bakayım, buradan adam gelmedi henüz.
Main'e dönsene kanka. Main merdivenle gel. Main merdivenlere dön. Ben orayı tutarım senin için. Main merdivenlere dönsün. Sen smoke sen senin orada oynaman daha iyi olur. Kameraya bakacağım yine. Yapma be. Kapital var bu sırada. Oradan basacaklar kanka bu sırada. O merdivenler ya, orada bir tane merdiven ya, oradan basacaklar.
Orada hiç ADS yok, ona göre oyna bak. ADS'im yok orada hiç.
Aga be.
<laughs> ADS'im yok, ona göre oyna. Ben arkalamaya gidiyorum. Bandit mi gidiyor yoksa bandit gitmiyor.
Reinforce açıyorlar şeyde.
Neyde? Hatch'i mi açtı?
Ay hiç açtılar ya.
Tamam.
Yanlış söyledim. Kaviyer ölmeseydi sıçardı abi.
Tamam kanka, ben üstlerde takılacağım. Son böyle bir 30 saniye kadar falan arkalama başlayacağım ben. Arkalama yapmaya başlayacağım. Kamera yok, o yüzden ben de alt alt oynayamıyorum şu an.
Alev attı bana. Geri çekildim azıcık. Geri kaçıyorum, alev yiyorum.
Tamam, sakin oyna kanka. Kapkan mı yiyor? Bunlar ne yiyor? Merdivende mi?
Smoke içi sarıyor. Abi arkadan gelmiş ama Türk vatandaşı.
One friendly operator remaining.
Senin ananı sikeyim ben, tamam mı?
Def düştü.
Merdivende de bir adam var. Türk vatandaşı beyaz yerde.
Def düştü, def düştü. Şimdi akulu ne yapacağım ben bunlara?
15 seconds left.
Helal.
Op 4, last stop standing.
Define mi düştü?
Bilmiyorum.
10 seconds left.
Tamam, Türk vatandaşını aldın.
The bomb defuser has been successfully deployed.
Bir şey.
Defuser located. Protect the bombs, disable the defuser.
Ben sikerler.
Oyuncu. Oyuncu R6. Senin ismin böyle artık.
O hayatı.
Bomb defuser has been disabled. Mission successful.
Akı oyunları yapar. 19 ping oluyor. Almanya'da oturuyor.
Yo, bu Alman, Alman bu.
Ama Almansa kanka.
En sevmediğim orospu çocuğu tip. En sevmediğim.
Almansa <laughs> 17 üstü vardır en az. 17 üstü vardı.
Almanya'da yaşayıp Türkiye'ye tatile geliyorlar. Sorarsan en Türk orospu evladı o.
Smoke mu oynayacaksın? Aha, smoke oynadın. Ben sana Smoke'da ne yapacağını tutuyorsun değil mi? Burada bir taktik vardı.
Yes.
Tamam.
Ama Sumo elit bir salayım adama. Sonunda alırım.
Tamam, çek çek çek. Smoke çek.
Aldım adama. Adamda elit var birader.
<laughs> Kamerayı çekti adam. <laughs> Smoke eğitim nasıl kameraya çekeyim dedi.
Adam bana alfalık yaptı. Çok mutluyum. Matella o.
Aga be.
Neyse ya, impact'te olan iki kişi var sanırım.
Secure the bombs.
Onlar açsın, ben gidiyorum.
Sen aç yine rotasyon oraya kanka, aç bir tane. Sen oraya kendini rotasyon açman gerekiyor.
Oğlum çok güzel rotasyon. Bak kalp yaptım. Mükemmel rotasyon açıyorum.
Gel kanka.
Be advised, OpFor has found a bomb.
Neredesin kanka? Ya kapatmışlar burayı. Fuck. Nemesis gel gel gel. Şuraya kalkan at. Nemesis gel. Kalkan at buraya.
Geliyorum. Oraya mı atayım, emin misin?
Ha o ne at? Kapattılar. Diğer tarafı kapatmışlar kanka.
10 seconds to insertion.
Yapamazsın bir şey. Ben seni merdivenden koruyacağım zaten. Melis'i de var merdivende.
Ben burada.
5 seconds.
Merdivende Melis de var, sana bir şey yapar. Hatta bak sen buraya bir tane rotasyon açabilirsin kendine istiyorsan.
OpFor has located a bomb.
Kaçmak için hızlıca.
Get ready to engage.
Bekle. Reinforce yok burada. Sen kaçamazsın buradan. Kapatayım burayı senin için. Bak oraya Melis de attı. Sen orada oyna kanka. Arkanda da Melis var. Hem de tel var. Sen sesini kasarsın onun. At. Kır şurayı da. Şurayı kıracağım. Şurayı kır. Şurayı kırman gerekiyor. Tamam. Bir kişi öldü. Ben kameraya bakıyorum ama. Spot def düşmüş.
Oo, bunlar adam var.
Main'den basacaklar. Main'den basacaklar. Main basacaklar.
Bakayım buradan adam gelmedi henüz.
Main'e dönsene kanka. Main merdivenle gel. Main merdivenlere dön. Ben orayı tutarım senin için. Main merdivenlere dönsün. Sen smoke sen senin orada oynaman daha iyi olur. Kameraya bakacağım yine. Yapma be. Kapı var bu sırada. Oradan basacaklar kanka bu sırada. O merdivenler ya, orada bir tane merdiven ya, oradan basacaklar. Orada hiç ADS yok, ona göre oyna bak. ADS'im yok orada hiç.
Aga be.
<laughs> ADS'im ona göre oyna. Ben arkalamaya gidiyorum. Bandit mi gidiyor yoksa bandit gitmiyor.
Reinforce açıyorlar şeyde.
Neydi? Hatch'i mi açtı?
Ay hiç açtılar ya.
Tamam.
Yanlış söyledim. Kaviyer ölmeseydi sıçardı abi.
Tamam kanka ben üstlerde takılacağım. Son böyle bir 30 saniye kala falan arkalama başlayacağım ben. Arkalama yapmaya başlayacağım. Kamera yok, o yüzden ben de alt alt oynayamıyorum şu an.
Alev attı bana. Geri çekildim azıcık. Geri kaçıyorum, alev yiyorum.
Tamam sakin oyna kanka. Kapkan mı yiyor? Bunlar ne yiyor? Merdivende hemen.
Smoke içi sarıyor. Abi arkadan gelmiş ama Türk vatandaşı senin ananı sikeyim ben, tamam mı?
Def düştü.
Merdivende de bir adam var. Türk vatandaşı beyaz yerde.
Def düştü, def düştü.
Şimdi akılını yapalım ya.
Helal. Eminim.
Bilmiyorum.
Tamam, Türk vatandaşını aldım.
The bomb defuser has been successfully deployed. Defuser located. Protect the bomb. Disable the defuser.
Oyuncu. Oyuncu R6. Senin ismin böyle artık.
Evet ya. Akı oyunları yaparlar böyle kardeşim. Akı oyunları yap.